İyi günler. Hatsan Escort pompalı av tüfeğimin dipçiğini değiştireceğim. Şunu çıkartacağım. Şöyle tutayım. Hatsan Escort. Şöyle içine bakalım. İçinde mermi yok. Şöyle bir şey monte edeceğim. Şu kısmı üste çıkabiliyor. Asansörlü. Şu iki tane vidayı çıkartıyorsunuz. Dipçiyi yerinden çıkarmak için şurada bir tane vida var. Bir de şurada. Onu hemen çıkartıyorum. Şöyle. Şu şekilde çıkarttım iki tane vida. Şu ve şu. Sonra şu ikisini çıkartacağım, iki vidayı. Şöyle daha iyi gözükür. Bunları da çıkardım, iki tane vida. Şöyle koydum kenara. Sonra askı kayışının ucunu çıkartıyorum. Çıkardım. Sonrasında burada bir tane plastik var. Bunu çıkardım. Sonrasında şunu çıkaracağım içindeki. Şöyle zaten hemen çıkıyor. Çıktı gördüğünüz gibi. Kameradan gözükmüyor. Şunun içinde 13 lokma ile çıkartılan bir tane somun var. Şimdi onu çıkaracağım. Şöyle 13 numara lokmayla çıkıyor.
Şunu çıkardım. Koyuyorum kenara. Şu şekilde elimde kaldı şu an. Sonrasında yine 13 numaralı anahtarla şurayı çıkaracağım. Şöyle. Bakın. Şu an dipçiyi çıkardık. Şimdi bunu bağlayacağım. Şu şekilde. Bunlar şimdilik şöyle kalsın. Ortalığı ben toplayayım. Şu kısım şöyle buradan çıkıyor. Şu zaten söktüğümüz. Şunu şöyle kenara kaldırıyorum. Şununla birlikte şunlar geldi. Zaten şimdi her şey hazır. Bunu buradan somunla sıkacağız. Şöyle. Şöyle oturuyor. Şimdi sıkalım bunu. Şu vidayı buradan sokacağız. Şu vidayı sıktım. Şu anahtarla, alyan anahtarla iyice sıktım bunu. Sonrasında zaten bağlamış olduk. Artık geride bir şey kalmadı. Şunu şöyle, şu mandalı sıkıştırıyoruz içine. Şu an oldu. Şu şekilde tüfeği topladım.
Şu şekilde oldu.